Gözlerimi kapatıyorum. Derin bir nefes alıyorum. Ciğerlerimi dolduran havayı yavaşça bırakırken zihnimdeki karmaşa da yavaş yavaş dağılıyor. Duygularımın, düşüncelerimin, geçmişten gelen kırık dökük anılarımın beni ele geçirmesine izin vermiyorum. Sadece buradayım. Şu anda, bu anda. Ben uzun yıllar boyunca kendimi unutan bir kadınım. Hayatın ağırlığı omuzlarıma yığıldığında dizlerim titredi ama hiç kimseye belli etmedim. Herkes güçlü olduğumu düşündü. Ama içimde fırtınalar hiç dinmedi. Geceleri yastığa başımı koyduğumda zihnimde yankılanan sesleri susturamadım. Başaramayacaksın. Senin için artık çok geç. Kendini kandırıyorsun diyen o uğultular. Hepsine kulak verdim yıllarca. Ama artık farklı bir yol seçiyorum. Bugün burada, bu sessizlikte kendimi yeniden bulmaya karar veriyorum. Oturduğum bu küçük odada gözlerimi kapatıp içime döndüğümde anlıyorum ki ben geçmişimin mahkumu olmak zorunda değilim. Olan oldu. Acılar geçti. Kırıldım, yıprandım, kayboldum belki. Ama şimdi yeniden doğuyorum. Gelecek, geçmişin gölgesi olmak zorunda değil. Şimdi gözlerimin önüne hayalini kurduğum hayatı getiriyorum. Sıcak bir güneş, ellerimi ısıtan bir ışık, hafif esen bir rüzgar saçlarımı savuruyor. Ayaklarım toprağa basıyor. Özgürlük hissediyorum. Kalbim ilk defa bir kuş gibi hafif. Yıllardır kendime yüklediğim zincirleri bir bir çözüyorum. Yapamam dediğim ne varsa şimdi başarabileceğime inanıyorum. Kendi iç sesime kulak veriyorum. Sen değerlisin. Bu kelimeleri içimde duydukça yıllardır susmuş olan benliğim canlanıyor. Sen güçlüsün. Evet, ben güçlüyüm. Yaşadıklarım beni yıkmadıysa daha da güçlendirdi. Sen yeniden başlayabilirsin. Meditasyon yaparken her nefesimde bir korkumu bırakıyorum. Kaygıyı, geçmişin ağırlığını, kendime koyduğum sınırları, hepsi bir bir dağılıyor. Ve her nefesimde bir umut alıyorum içime. Başarıyı, mutluluğu, sevgiyi. Geleceğim bembeyaz bir sayfa gibi önümde duruyor. Ve ben bu sayfayı kendi ellerimle, kendi hayallerimle, kendi cesaretimle dolduracağım. Ben artık geçmişin yaralarını taşıyan bir kadın değilim. Ben her yeni güne yeniden doğan bir kadınım. Gözlerimi açtığımda içimde bir huzur hissediyorum. Gelecekten korkmuyorum artık. Çünkü artık biliyorum. En güzel günlerim, hala yaşamadıklarım.